Merhaba hanımlar. Azra ile Oya Aşkı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün yine bir iğne oyasını tığ oyasına çevirmeye çalıştım arkadaşlar. İplerim bu renklerimi seçtim. Alt kısmında yeşili kullanacağım. Üst kısmı için de bu iki rengimi seçtim. Bu yazmamın kendi rengi, bu da böyle çok açık bir lila. Hemen modelimi göstereyim. Başlayacağım. Evet, modelimiz bu arkadaşlar. Evet, şimdi ara kısmını yaparak başlıyorum. Önce şu ara kısmını hemen sayacağım. 2, 4, 6, 8, 9. Toplamda 12 tane yapacağız arkadaşlar. Ara kısmını şu anda 3 tane yapmışım. 2 tane zincir çekiyorum. Ve sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. 2 zincir. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 12 tane yapacağız. 3 tanesi yuva kısmına gidiyor arkadaşlar. Arada yani 9 tane 9 tane ara kalacak. 2, 4, 6, 8, 10, 11 ve 12. Şimdi 12 tane aramızı verdik. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Oyamın tersini çeviriyorum. Ve 2 tığ battı bırakıp 3. tığ battıma girip kapatıyorum. Ve 2 zincir çekerek oyamın düz tarafını çeviriyorum. Tığıma bir kez doladım. Yaptığım yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Ve aradan şöyle ikisinin arasından giriyorum, kapatıyorum. Şimdi tığıma iki kez doladım. Aynı yere girdim. Çift kat.
Çift kat, çift kat çektim. Yine 7 tane zincir. 3, 4, 5, 6, 7. Yine aradan girip kapatıyorum. Tekrar tığıma 2 kez doladım. Aynı yere giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. 7 zincir. İkisinin arasından girip kapatıyorum. Şimdi tığıma 3 kez doladım. Yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat, çift kat çektim. 7 zincir yine aradan girdim, kapattım. Tekrar tığıma 3 kez doladım. Aynı yere giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. İkisinin arasından girip kapatıyorum. Son olarak tığıma 4 kez doladım. Yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat, çift kat ve çift kat çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Son yaptığım trabzan arasından giriyorum, kapatıyorum. Şimdi şurada yandaki kirpiklerimizi arkadaşlar 6 tane olacak. 2, 4, 6. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra şu kalan trabzanımı da sık iğne yaparak aşağı iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane sık iğne yaptım. Bir de yuvanın içine giriyorum, sık iğne ile kapatıyorum. Şöyle sıkılayalım. Şimdi burada da 12 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ve zincirimi yuvanın içine girip kapatıyorum. Tekrar 12 zincir. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir. Aynı yere girdim. Kapattım. Yine 12 zincir. Yuvanın içine girdim, kapattım. Buraya 3 tane böyle büyük kirpikler yaptık.
Ve şu başladığım tığ battıma da arkadaşlar bir sık iğne ile girip kapatıyorum. Burayı tamamlamış olduk. Sonra 2 zincir, sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. 2 zincir, sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. Ara kısmı zaten tığ battığımızın üstüne tekrar tığ battı yaparak ilerliyor arkadaşlar. Evet, alt kısmını bu kadar anlatacağım. Alt kısmımız şu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen üst kısmını anlatacağım. Üst kısmı çok kolay arkadaşlar. Yani aşırı kolay. Bu üst kısmından daha önce de yapmıştım, kullanmıştım modellerimde. Evet, ipimizi tığımıza sabitledik. Şimdi ilk kirpiğin içine giriyorum ve ipimi sabitliyorum. Sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığıma 2 kez doladım. Aynı yere tekrar giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Burada 2 ilmeğimi bıraktım. Tekrar tığıma 2 kez doladım. Aynı yere girdim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Şimdi 3 ilmeğim oldu. Evet. 3 tane ilmeğim var şu an. Tekrar tığıma 2 kez doladım. Aynı yere girdim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Şimdi burada toplamda 4 tane ilmeğim var. Ve bu ilmeklerimin hepsini beraber çekiyorum. 1, 2 tane de tepeye zincir çektim. Burada ipimi koparacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kolay üst kısmı. Alt kısmı da çok kolay arkadaşlar. Hiç zorlamayacaktır sizi. Şimdi ikinci modelimizi de yapalım hemen. İpimi sabitledim.
5 tane zincir çektim. Tığıma 2 kez doladım. Aynı yere tekrar giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. 2 tane ilmeğimi bıraktım orada. Tekrar tığıma 2 kez doladım. Aynı yere girdim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Şimdi 3 ilmeğim oldu. Tığıma 2 kez doladım. Aynı yere girdim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Şimdi toplamda 4 ilmeğim oldu. Bu 4 ilmeğimin hepsini birlikte çekiyorum. 1, 2 tane de zincir çekiyorum sıkı sıkı. Sonra ipimi koparıyorum burada. Hemen hızlıca üçüncüyü de yapacağım. Şöyle üçüncü yuvaya da girip ipimi sabitliyorum. Ve 5 tane zincir çekiyorum. Sonra tığıma 2 kez doluyorum. Aynı yuvaya tekrar girdim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. 2 tane ilmeğimi bıraktım. Tekrar tığıma 2 kez doladım. Aynı yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. 3 ilmeğim oldu. Tığıma 2 kez doluyorum. Tekrar yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Toplamda 4 ilmeğim oldu. Ve bu ilmeklerimin 4'ünü birlikte çekiyorum. 1, 2 tane de zincir çektim sıkı sıkı. Koparırken 2 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Çünkü bir tane çekersem açılır bu yaptığımız oya. O yüzden 2 tane çekiyorum. Evet, modelimiz bu kadar arkadaşlar. Evet, ben diğer ipimle de bir model daha yaptım hemen arkadaşlar. Evet, modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Tabii ki bu benim fikrim. Sizin fikirleriniz daha önemli. Ama gerçekten çok beğendim ben. Böyle çok şık duruyor. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Umarım sizler de beğenip yaparsınız. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum.
Bu modelimi beğendiyseniz arkadaşlar videomun hemen altında beğen tuşuna basmayı unutmayın. Evet, kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Modelim hakkında. Anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.